Çaylar buyurun, tavşan kanı vallahi tavşan kanı.
Yavaş da yavaş dökeceksin.
Ya sen rahat ol Kazım emmi ya. Ben bu işin kompedanı oldum, sen rahat ol. Niye dökeyim ya?
Kompedanıymış. Döktün işte, masayı stres ettin.
Ya ne var üç beş damla döküldüyse?
Bundan böyle çay servisini yasaklıyorum. Self servis. Herkes kendi çayını kendi alacak. Ayrıca emmi yok. Başkanım diyeceksin. Başkanım.
Tepsimi aldı ya. Tepsimi aldı. Kazım emmi, tepsimi ne yapacaksın Kazım emmi?
Kızım tozutmadan süpür şunu ya. Üstüm başım toz oldu. Bak akciğerlerimi stres ettin hep.
Sana da, stresine de.
Kızım sen ne konuşup duruyorsun öyle mırıl mırıl ha?
İstiyorsan diyorum ki gel sen süpür Kazım emmi ha? Ya sabır ya selamet. Allah şunu aç şuradan.
Yaşar gel hele bir gel gel gel. Gel yanıma.
Ha buyur Kazım emmi.
Yahu emmi memmi yok. Başkanım diyeceksin. Kaç kere söyleyeceğim ya. Yeni havadisler var mı ha? Şöyle asayiş Belkemal mi kasabada?
Var başkanım var. Ha. Bomba gibi haberlerim var. Bu bizim mucit Taner'ler yok mu? İyice uçmuşlar bunlar. Uzay istasyonuna neyim kuracaklarmış.
Ne? Uzay istasyonu mu? Anam yandık, anam yandık. Ya bunlar var ya bir yeri patlatırlar. Kasabada taş taş üstüne bırakmazlar. Ya onu geçtim. Şu uzaylıları var ya yanlış sinyal gönderirlerdi. Başımıza musallat eder bunlar. Ama ben zamanında dediydim. Bu çakma mucitleri bu kasabadan sürgün etmek lazım dediydim ben. Ah dediydim. Ah. Seyfettin! Seyfettin! Seyfettin!
Kazım emmi, Kazım emmi ne oldu? Dağdan taşlar mı düşüyor? Ne oluyor?
<laughs> Daha kötü, daha kötü. Sen şu mevzuatı falan bir getir. Uzaylı istilasına uğrayacağız, uzaylı istilasına.
Nasıl ya uzaylı istilası mı? Vallahi biliyordum ben bugün böyle bir şey başımıza geleceğini biliyordum. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim ya.
Ah ne yapacağız şimdi ah.
Yalnız başkanım bu uzaylı istilası falan derken bizim tüp bebek işi güme gitmez değil mi?
Ne?
Hani iyi bildiğim doktorlar neyim var dediniz ya o yüzden diyorum.
Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Allah'ım, Allah'ım sen bana sabır selamet ver ya Rabbim. Allah'ım.
Kolay gelsin. Oo, hoş geldiniz dayı, günaydın.
Günaydın oğlum. Nedir? Yani ne durumdayız?
Abi vallahi her şeyden önce uzaydan gelen sinyalleri almak için uygun bir yere ihtiyacımız var.
Tamam yer hazır ya. Yer hazır. Bu roketi uçurduğumuz yer olmaz mı?
Ha yok abi olmaz orası ya. Şimdi füze test alanıyla uzay projesi altyapısı arasında çok büyük fark var. Yani orası daha böyle kısa süreli çalışabileceğimiz, kontrol edebileceğimiz denemeler içinde. Şimdi bizim uzun süreli çalışabileceğimiz, altyapı kurabileceğimiz bir de stabil bir zemini olan yere ihtiyacımız var. Ha bir de tesisleşmeye elverişli olması lazım. Diğer tarafta bunların çoğu eksik.
Eyvallah, anladım. Peki Filiz geliştirebilir miyiz?
Abi geliştiririz de şimdi çok zaman lazım, çok bütçe lazım. Yani sıfır bir yer bulsak daha az maliyetli olur.
Yani aslında bizim yeni bir yer bulmamız lazım dayı.
E tamam ya, buluruz Allah'ın izniyle. Ne diyorsun?
Doğru doğru. Hiç vakit kaybetmememiz lazım.
İyi tamam ya.
Durumlar böyle.
Bu şeyi açsana bak.
Bak.
Durun, bu çalışma yapılamaz.
Tövbe estağfurullah. Niye bu çalışma yapılamaz? Ne oldu? Niye yapılamazmış?
Gedelli sınırları içinde değil uzay istasyonu, durak bile yapamazsınız. Benim iznim olmadan adım dahi atamazsınız.
Yine geldi ya. Kabus gibisin ya vallahi bak. Ne izni? Neden bahsediyorsun? Tamam ne gerekiyorsa yapalım.
Yapsanız da işe yaramaz. Çünkü izin vermeyeceğim. Size izin mizin yok.
Ne diyor Seyfettin bu? He? Allah aşkına bu, ne diyor bu?
Ne bileyim Taner Allah aşkına ne diyeyim ben şimdi adama, başkan adam başkan.
Aynen öyle. Ha, hele deyiverin bakayım. Burayı hangi izinlerle çalıştırıyorsunuz? Şu getirin izinleri de bir görelim.
Filiz getir abicim getir. Versene. Getir abicim bir görsün getir.
Al abi. Hatta buyurun.
Yok değil değil, bu değil.
Allah Allah. Ya bir içine içine baksaydın bir baksana her şey var orada.
Yok yok, benim istediğim izinler bunlar değil ha. Yok yok. Bu iş böyle devam etmez. Etmeyecek de.
La dayıcım ne izni ne izni? Ya başımıza icat çıkarma bela mısın arkadaş ya?
Aa bak o sizsiniz. Milletin başına icat çıkarıp duran sizlersiniz. Madem derdiniz icat, peşinden de siz koşacaksınız. Ne eksik, ne lazım gidip tespit edip tedarik edeceksiniz. Bu kasabaya füze düşürmenize müsaade etmeyeceğim. Seyfettin, gidelim. Burada işimiz bitti.
Kusura bakmayın, delirdi iyice delirdi.
La ne füzesi oğlum ne diyor lan? Bana bak ben yetişeyim buna gitmeden yaşına başına bakmayayım. Ağzına burnunu dümdüz edeyim bunu. He?
Bir dur. Bir dur sakin ol. Allah Allah bırak gitsin. Tam burası yasaksa başka yerde yaparız. Bozkır'da yaparız. Eski günlerdeki gibi ne olacak?
Dövmeyeyim bunu yani.
Dövme.
Allah Allah.